Selamlar arkadaşlar. Luna Classic genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Luna Classic'te delist iddiaları, yeni delist gündemleri var. Bunlara değineceğiz. Do Kwon, Terraform Labs ve bu süreç içerisindeki bizleri bekleyen ana faktörlere değinirken Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın da yine FED faiz kararı ve FED Başkanı'na yönelik önemli açıklamaları var. Bitcoin ve genel kripto fiyatlandırılmasını nasıl etkileyecek? Bunlarda, bu unsurlarda bizleri neler bekliyor? Sizlerle birlikte bunlara bakış yapmış olacağız. Video detaylarından önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ekstra detaylardan önce de MAİNCON ön satışından bahsedelim. Açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağımız bağlantı linkiyle girip inceleyip alım işlemlerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir ön satış projesi. Şu anda çift 0.40 dolarlarda satış işlemleri gerçekleştiriliyor ve bizler de aktif olarak ufak ufak alımlarımıza başladık. Listeleme öncesi uygun fiyata alıp listeleme sonrası güzel kazanç beklentimiz bulunuyor. Ön satış imkanlarından yararlanmak ve ön satışla ilgilenen arkadaşlar olursa açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağımız bağlantı linkiyle girip inceleyebilir. Açıklamalarda detaylı inceleme videosuna da göz atabilirler arkadaşlar. Luna Classic'te ilk baktığımız unsur 406 fiyat bandının üzerinde tutunması olduğunu söyleyebiliriz. Bu unsurlar ve ardından da bizlerin 301'lik bir fiyat hedefinin Luna Classic bandında olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Başta Terraform Labs süreci ve Do Kwon'un dava süreci, serbest kalma ve suçluluk gündemiyle alakalı bilgilerin bizlerin doğrudan etkileyeceğini söyleyebiliriz ki Do Kwon'un Trump taraflı serbest kalma iddiaları da geçtiğimiz aylarda önümüze çıkan diğer faktörlerden birkaçı olduğunu zaten sizlere sunabiliriz. Burada da Fed faiz açıklaması altcoin sezonu ile birlikte de fiyatlandırmalarda hareketlilikler olarak Luna Classic'te de bu unsurlardan yararlanacak bir gündem olabilir. Baktığımız zaman arkadaşlar OKX Avustralya borsasında bir delist haberi geldi. Geçtiğimiz günlerde de sizlere videoda paylaştığımız redelist yani yeniden listeleme gündemi vardı. Bunlar bizler için Luna Classic için önemli haberler. Çünkü çöküş sonrasında delist olmadan borsalarda şimdi delist gündemi, delist olan borsalarda da yeniden listeleme gündemi gibi birçok faktör var. Bunlar da yine Luna Classic zincirini, Luna Classic Terra zincirini doğrudan etkileyecek unsurlar arasında yer alıyor. Hızlı bir şekilde baktığımız zaman da zaten OKX Avustralya tarafında 10 Eylül tarafından OKX'ten delist edileceğini ve OKX'te onlarca çöp coin bulunurken neye göre bu kararın alındığı tabii ki sorgulanan haberlerden bir tanesi. Ancak geçtiğimiz videoda da baktığımız JetOX borsasında LUNC tekrardan listelenme haberleri de bizler için Luna Classic için beklenti düzeyinde bir haber olarak karşımıza çıkıyor. Bitcoin'e baktığımızda da 110.000 bantların üzerinde tutunmasının önemli olduğunu söylemiştik. Aktif olarak bu bant aşılıyor. Bizler için yine önemli kritik noktalar var. Bu noktalardan birkaçı tabii ki özellikle 124.000 olan top seviyelere ulaşma hedefimiz var. Ancak bunun haricinde de 114.000 bantları bizler için önemli olacak. 114.000 bantlarına doğru bir hareketlilik, 113.500 bantlarındaki hareketlilik bizleri yeni üst noktalara çıkarabilecek potansiyelde. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın açıklamaları, Fed faiz kararına yönelik önemli etkileri Bizler için ciddi anlamda etkili ve önemli ve FED faizin Eylül ayında bir indirim beklentisi içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Bu gelişmelerde bizler için fazlasıyla değerli ve önemli olduğunu belirtelim. Son 3-4 mumun pozitif şekilde ilerlemesi genel kriptodaki beklentiyi giderek arttırmış durumda. Bu süreç içerisindeki tabii ki FED Başkanı ve FED faiz kararına yönelik gelişmelerinde bizleri uzun sürede pozitif etkilemesi bekleniyor. Fiyatlandırılmanın buna göre yapılması önemli ki baktığımız zaman da ABD Başkanı Donald Trump'ın FED'e yönelik baskısını sürdürmese FED'e faiz indirimini yapabileceği ihtimalleri var. Ve FED kendini ve piyasayı kurtarmak için 17 Eylül'de 50 baz puanlık faiz indirimi yapma ihtimalleri de gündeme gelen diğer olaylar arasında yer alıyor. Bunlar bizler için ana unsurlar olarak karşımızda şu anda arkadaşlar. Bu unsurları tabii ki değerlendireceğiz, göz atacağız ve Bank of America'nın da Fed'in bu sene içerisinde iki kez faiz indirime gitme ihtimallerini gündeme getiriyor. Faiz indirimi gündemi tabii ki genel kripto fiyatlandırmasını nasıl etkileyecek? Faiz öncesi ve faiz sonrası indirimde de faiz indirimi sonrası fiyatlandırmada tabii ki akıllarda soru işaretleri yaratacak. Ancak bizlerin gündeminde önemli bir altcoin sezonu beklentisi var. Önemli analizcilerin de yorumlarında sürekli değindiği altcoin sezonu ve boğa beklentisi hala gündemimizde yer alan iddialar arasında yer alıyor. Analizciler, yorumcular hakkında. Bunları da tabii ki sizlerle birlikte bekleyip görmüş olacağız. İnceleyeceklerimiz bu şekilde arkadaşlar. MAİNCON ön satışına göz atmak isteyenler açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağımız bağlantı linkiyle ulaşabilir. Listeleme öncesi uygun fiyat alıp listeleme sonrası güzel bir kazanç beklentimiz bulunuyor. Bizlerin aktif olarak aldığı, sizlerin de merak eden arkadaşlar girip inceleme fırsatlarını açıklamalar ve yorumlar kısmındaki detaylı inceleme bağlantı linkiyle ulaşabilirsiniz. Anlattığımız hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Detaylı inceleme analiz videosunun olduğunun altını çizelim. Yatırım tavsiyesinin olmadığını tekrar tekrar sizlere sunalım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Soru ve öneriniz olursa da yorumlarda bizlerle paylaşırsanız seviniriz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.